Hayırlı akşamlar sevgili gönül dostlarım. Bir video yayınında yine sizlerle beraberim. YouTube sayfama üye olmayı ve beğenmeyi unutmayın. En güzel şiirlerimi gerek Facebook, gerek Instagram ve gerekse YouTube üzerinden paylaşmaktayım. Yazması bizden, paylaşması bizden, beğenmesi sizden. Bizler edebiyata gönül vermiş insanlar olarak güzel yazmış olduğumuz şiirleri, güzellikleri sizlerle paylaşıyoruz. Bu akşam yine güzel bir şiiri size seslendireceğim. Umarım beğenirsiniz. Yürekler yanmaya dursun bir kere. Yürekler yanmaya dursun bir kere. Sevda yanar, umut yanar, can yanar. Duygular kabarmaya dursun bir kere. Kalem yanar, kağıt yanar, kan yanar. Hasret kabarmaya dursun bir kere. Zaman yanar, devran yanar, tan yanar. Gönül özleme dursun bir kere. Gurbet yanar, sıla yanar, can yanar. Bir sevda ki yürekleri kavurur. Deli gönül tamarayla avunur. Bir ah çeker, bir ah çeker hasretini savurur. Artus yanar, Gevaş yanar, göl yanar. Erek dağı artınca taşını, bir kefene büründürür başını. Van kalesi çatar hilal kaşını. Hor hor yanar, Tuşba yanar, Van yanar. Emrahların ağıt yakan sazından, türkü olup zehir akar ağzından. Ayrı düşmüş zindan içinde zindan, Erciş yanar, Selvi yanar, Han yanar. Mana ile can bulunca özümüz, masivayı asla görmez gözümüz. Destan yazar, şaha kalkar sözümüz. Damar yanar, yürek yanar, kan yanar. Destan yazar, şaha kalkar sözümüz. Damar yanar, yürek yanar, can yanar.
Evet sevgili gönül dostlarım, umarım beğenmişsinizdir. Tekrardan hatırlatayım. Ben Adnan Özkan, Şehrivan'dan hepinize selamlar, saygılar. Bu arada YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve Filistin kampanyamız devam etmektedir. Bir Sevdadır Yaşamak adlı kitabımı Filistin'e vakfettim gelirini. Alacağınız her bir kitap Filistin davasına yapılacak bir katkıdır. Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Burada videoma son verirken hepinizi selam ve saygılarımla selamlıyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.